Merhaba Malatya halkı. Merhaba Kürdistan halkı. Merhaba dostlar, merhaba yoldaşlar. Sizleri Kürdistan Komünist Partisi adına sevgi ve saygılarımla selamlıyoruz. Halkımızın Orta Doğu halklarının Newroz Bayramı'nı kutlu olsun. 2021 Nevruz'u halkımıza barış, özgürlük ve eşitlik getirmesini diliyoruz. Newroz halkımızın tarihinde daima yas ve sevinç günü olmuş. Yas günüdür çünkü halkımızın dört parçada defalarca uğradığı katliam, kitlesel göç ve soykırımlarla yaşamını yitirenleri saygıyla anar. Sevinç günüdür. Çünkü DEHAP'ların ve modern DEHAP'lara karşı rengarenk giysileriyle meydanlarda doldurup özgürce halk haykıran halkımızın coşkusudur. Halkımızın korona engeli ve Cumhur İttifakı baskı gözaltı ve tutumlarına rağmen meydanlarda akması açık mesajlarla yüklü. Halkımız irade, benim mühürüm bende, bu iradeyi kayyumlarla, fezlekelerle yok etmesinin işte iradenin sahibi olan buradayım kayyum fezleke parti kampanya hayır diyoruz.